Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, günlerden yine bir tost makinesinde yine bir köfte yapacağız. Tabii ki de yine eşimle birlikte mutfağa girdik. Arkadaşlar İnegöl köfte ama Tekirdağ köfte şeklinde görünüm verdik. Daha önceki e, tost makinesindeki köftede e, İnegöl köftenin tarifini vermiştim. Oradan yine tarifi alabilirsiniz. E, biz denediğimizde çok çok beğendik tadını. Kızartma yerine, fırına atmak yerine yine tost makinesinde yapmayı tercih ettik. E, köftemiz biraz yağlı olduğu için tost makinesine ekstra bir yağ koymanıza gerek yok. E, normal İnegöl köfte şeklinde verebilirsiniz ya da bizim gibi farklı bir şekilde verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi e, on beş dakika öncesinde tost makinemizi açtık. Güzelce kızdırdık ve harika köftelerimizi içerisine koymaya başladık. Şimdi köftelerimizi dizmeye başlıyoruz. Daha sonrasında hemen kapağını kapatacağız. Evet arkadaşlar, şu anda yerleştirdik. Kapağımızı yavaşça kapatalım. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Harika. Bir yandan da isterseniz kendinize göre kabak, patlıcan, patates kızartabilirsiniz yanında. Dilerseniz yanına ya da sadece salata da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Evet, şöyle bir üç dört dakika sonrası bir açıp bakalım görüntüsüne. Evet arkadaşlar, harika olmaya başlamış. Evet arkadaşlar, bir on dakika oldu. Bakalım. Görüyorsunuz alt üst harika şekilde kızarmış. Hemen çok hafif şöyle kenarlarını da biraz kızarıklık olması için çeviriyoruz. Dilerseniz yapabilirsiniz, dilerseniz yapmayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bu kadar. Şimdi tekrardan kapağı kapatalım. Bu sefer çok çok bastırmayalım aşağı kadar. Evet, tekrardan bakalım. Görüyorsunuz değil mi görüntüyü? Harika. Bir iki dakika daha hemen bekletelim. Evet arkadaşlar, köftelerimiz hazır. Toplamadan önce şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Şöyle yakından gösteriyorum. Harika. Evet arkadaşlar, şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.